Bundan sonraki bölümünü izle.
Sen çıkar mısın?
Ben daha geldim onlara orada. Değil mi? Memati.
Bir kere çıkacağız. Tamam.
Ne kadar Allah cezası şey koyuyor.
Kurtlar Vadisi. Dayı, kameraya çıkmayız biz.
Ne? Ya sen şimdi bak.
Yerim olmaz. Hareket yap, hareket. Kamerayı gördün abi. Konser yap.
Dur Okan. Şeye bakalım.
Ters, ters hareketler yap.
Buna bakalım. Konsantre ol biraz be.
Ortamı da çek, ortamı da.
Ha şöyle. Bak Okan'ı çek, Okan'ı nasıl duruyor.
Bu ne şimdi?
Bu ne oğlum buna?
Hançer.
Kimin kalbine girecek acaba?
Lan ne sapı?
Okan çok sert vuruyor var ya.
Ziyaretçi. Dayı bilemedim. Noktan çık dayı. Ziyaret değil. Evet. Müslüman hareketi.
Tamam lan.
Dayı bu akşam nereye basacağız? Büyük İskender'in evini mi? Orada bir saatten beri konuştuk seninle.
Namus sesi değmiyor. Nare 18. 5. yaptı.
Turistler, turistlerle bağlan hayata.
Geleceğiz.